Herkese merhabalar. Bugün birlikte Bruder Roadmax damperli kamyonun incelemesini yapacağız. Normalde bu kamyonun Türkiye'de satışı yok. Yani resmi olarak satışı yok. Bruder Türkiye'ye bu tür araçlardan, oyuncaklardan getirmiyor. Bu sıfır üç yaş arası Bruder oyuncaklarından bir tanesi. Bunların başka modelleri de var. Normal şartlarda tabii resmi olarak Türkiye'de satılmıyor ama kendi imkanlarıyla getirip satanlar var. O yüzden fiyatı normale göre birazcık daha pahalı. Normal şartlarda Türkiye'de satılanlar kadar aslında yani gerçek fiyatı pahalı değil. Şimdi bu kamyonun incelemesini yapalım. Aslında güzel bir kamyon ama Türkiye'de çok satılacağı düşünülmediğinden resmi olarak Bruder buraya getirmemiş. Tekerleklerinden başlayacağım. Yumuşak, son derece güzel tekerlekleri var. Şöyle alttan bakalım. Şu kısımlar dolu. Normalde buralar Bruder oyuncaklarında açık oluyordu ama bu tip oyuncaklarda, yani sıfır üç yaş arası çocuklar için üretilen bu modellerde şu bölümler kapalı olarak tasarlanmış. Ayrıca alt kısımlarda demirler görünüyor. Aslında görünmese, bu kısım kapalı olsa daha güzel olurdu diyebiliriz. Şimdi tekrar eski haline getiriyorum. Kasa kısmı klasik damperli kamyon kasası. Yani kaldırıyoruz, boşaltma yapıyoruz. Ama normal Bruder damperli kamyonlarından farklı olarak burayı kaldırdıktan sonra şöylece çevirebiliyoruz. Hatta şurada kilitleniyor bu arada. Çevirdikten sonra böyle de kalabiliyor. Yani şu konuma kadar çevirebiliyoruz. Şöyle boşaltma da yapabiliyoruz. Tekrar çevirip normal konumda kilitleyerek kasayı indirebiliyoruz. Şöyle kaldırayım. Şu kısma da bakalım. Bu kısımda bu şekilde dönecek bir aparatla tasarlanmış. Şu uçlar şu bölümlere girerek sabitleniyor. Evet, kapattım. Ayrıca ekstra özellik olarak şu bölüm açılabiliyor. Biraz geriye alayım. Şu kısımdan biraz çekersek kendimize doğru bu bölümü açabiliriz. Buraya Bruder karakterlerini koyabilir miyiz? Şöyle göstereyim. Biraz zorlamak gerekiyor. Yani bu bölüm karakter koymak için özel olarak tasarlanmamış. Sadece boşluklar var. Tabii biraz çevirirsek karakterlerimizi yine yerleştirebiliriz.
Tekrardan kapatıyorum. Burada gördüğünüz gibi böyle kilitleniyor. Yani mekanizma olarak bu kısmın açılması, damperli kamyonun kasasının kalkması ve sağa sola dönmesi gibi fonksiyonel özellikleri var. Onun dışında herhangi bir özelliği yok diyebiliriz. Ön kısımda çekme kısımları var. Buradan ip bağlayıp ya da başka bir araca bağlayıp çekebiliriz. Benzer şekilde sabit bunlar. Burada arka kısmında da çekme bölümleri var. Onun dışında başka fonksiyonel özelliği yok diyebiliriz. Logosu şurada gördüğünüz gibi Roadmax logosu. Renkli olarak, malzeme kalitesi olarak oldukça güzel. Son derece sağlam yapılmış. Ve sıfır üç yaş arası çocuklar için olduğu için herhangi bir çocuklara eline zarar verecek veya herhangi bir yerine zarar verecek bir aksamı yok. Sağlam tasarlanmış, yani dayanıklı bir oyuncak aynı zamanda. Renkleri güzel, malzeme kalitesi güzel. Onun dışında ciddi bir özelliği yok diyebiliriz. Ama genel anlamda sıfır üç yaş arası çocuklar için oldukça güzel oyuncaklardan bir tanesi. Fiyatı da biraz uygun olsa tabii ki tercih edilebilir. Ölçülerine bakacak olursak genişliği yaklaşık otuz altı santimetre civarı, yüksekliği de on altı santimetre civarı. Normalde gerçekte böyle bir oyuncak olmadığı için bire on altı oranında küçültülmüş demiyoruz ama yine bire on altı oranında küçültülmüş diğer Bruder oyuncaklarına ölçü olarak yakın. Örneğin Bruder'in M A N T G A kamyonuyla kıyaslayacak olursak ikisi benzer ölçülere sahip diyebiliriz. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Ölçü olarak birbirine yakın. Yani klasik kamyon ölçülerinde diyebiliriz. Şöyle yapalım. Bir de önden bakacak olursanız farkı anlayabilirsiniz. Bundan biraz kısa. Zaten Bruder'in aslında diğer kamyonları bu M A N T G A'dan daha da büyük. O yüzden normal kamyonlardan ölçü olarak birazcık daha kısa diyebiliriz. Yani bundan hafiften kısa, diğerlerinden birazcık daha kısa ama toplu bir yapısı var. Yani güzel. Aslında ben beğendim. İsterseniz tercih edebilirsiniz.